Sıcaklık çözünürlük grafiklerini incelediğimizde ilk grafiğimiz endotermik bir çözünmeye ait. İkinci grafiğimiz ise egzotermik bir çözünmeye ait. Bu grafiklerde her ikisinde de B olarak gösterdiğim çizginin üzerindeki her nokta doymuş bir çözeltiye aittir. A noktası ise çizginin üzerinde kaldığı için arkadaşlar aşırı doymuş oluyor. Yine A noktası aşırı doymuş. C noktası ise her iki grafikte de doymamış çözeltiye aittir. Doymamış çözeltiye aittir. Arkadaşlar bu çözeltilerle ilgili en çok sorulan şeylerden bir tanesi ise doymamış çözelti nasıl doymuş hale getirilebilir? Arkadaşlar böyle sorularda öncelikle doymamış çözeltiyi buluyoruz. Burada mesela C noktası doymamış çözelti. C noktasını doymuşluk eğrisine getirmek için ne yapmamız lazım? Ya bu tarafa doğru getirmemiz lazım ki bu ne demektir? Sıcaklığı düşürerek olur. Diğerinde ise sıcaklık değeri, yani C noktasını bizim B çizgisi, B eğrisinin olduğu noktaya taşıyabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bu tarafa doğru getirmemiz lazım. Bu da sıcaklığın artması anlamına geliyor. Peki başka nasıl doymuş hale getirebiliriz? Yukarı yönlü de gidebilir. Ama burada madde ekleyerek yukarı yönlü götürüp çizginin eğrisine getirebiliriz. Yine aynı şekilde egzotermiklerde de madde ekleyerek yukarı yönlü grafiğin üzerine getirebiliriz. Eğer yatay yönlü doyurmak istiyorsak endotermik tepkimeler, endotermik çözünmelerde doymamış çözeltiyi soğutarak doymuş hale getirebiliriz. Egzotermik olanlarda ise doymamış çözeltiyi ısıtarak, yani sıcaklığını yükselterek doymuş hale getirebiliriz.
Doymuş hale getirebiliriz.